Herkese merhaba. FatmaGÜL'ünüz sizlerle birlikte ve fakat bugün cıngılsız sadece direkt çekime başladığımız herhalde ilk videomuz, önemli değil. Türkiye'deyiz. 6 Haziran 2024 yılında Perşembe günündeyiz ve Büyükada'dayız sevgili arkadaşlar. Liman Restoran'tayız. Ve şöyle hemen Büyükada Mısırcımız, Büyükada iskelemiz ve Liman restoranımıza girdik. Bugünümüzü Liman restoranında geçirdik. Menülerimiz böyle. Durdurup takip edebilirsiniz. Büyükada Liman Restoran. Evet. Ve bu da menümüz. Liman Restoran'da Aliciğimiz bize muhteşem bir servis verdi. Ve bu da bizim masamız. Nino Varon. Tarihin vazgeçilmez müzik adamı. Ve Berrin Hanım.
Merhaba.
Merhaba. Ve Beste Hanım, mucize kadın. Ve Figen Hanım. Figen Hanım'ın bugün sigarayı bıraktığı 3. günü ve buna vesile olan Beste Hanım'dır. Yakından görün.
Öpüyorum.
Beste Hanım'la sponsoru olduk ve Figen Hanım sigarayı bıraktı. Sigarayı bıraktığınızın 3. günü nasıl hissediyorsun?
Çok iyi, bomba gibiyim ama arada sırada arıyorum yani. Ama Cebelleşiyorum.
Halledeceksin. Halledeceksin.
Yok yok.
Wow! Ses!
Oğlum.
Hastayım. Sana hastayım Nino.
Şarkının adı o, şarkının adı.
Senin müziğin bu. Bak çalıyor.
Sen hastalar.
Ve ben sevgili Nino Varon'u Hastayım şarkısıyla dinlediğimde
Ay, biraz
ona aşık oldum ve Güneş vardı o zaman menajer. Bu adam kim dedim bu albümü dinlediğimde, hiç tanımıyorum Nino Varon'u. Onu istiyorum programa dedim ve Nino Varon geldi. O bana aşık, ben ona aşık. Muhteşem bir program yaptık. Sevgili Nino Varon, seni seviyorum. Yıllar sonra yine beraberiz. Merhaba, Büyükadalısın.
Evet, Evet, Büyükada'dayız. Büyükada'yı çok sevdiğim için burada yaşıyorum.
Burada resim çizerim. Arada bir şarkılar yapıyorum. Burada çok mutluyum. İstanbul'da yaşamak gittikçe güçleşiyor. Burada çok sakin ve rahat bir hayat. Çünkü yorgun bir hayatım oldu müzik dünyasında. Dolayısıyla burada son senelerimizi geçirmeye karar verdim.
Muhteşem. Nino Varon, Tanju Okan'dan tut, Nilüferler, neler neler, onların...
70'e yakın Türk artisti elim değdi. Ellerimin değmediği, üzüldüğüm kadın Şebnem Ferah'tır.
Oh!
Türkiye'nin en güzel şarkısı da onun şarkısıdır. Kayahan'la 10 sene, Tanju Okan'la 30 sene, Nilüfer'le 40 sene, Ajda'yla da bir o kadar daha var. Müzik danışmanlığı yaparım genelde. Son zamanlar yazdığım şarkılar biraz daha beni anlatıyor. Erkek şarkıları. Başka bir şey yazamıyorum çünkü. Başka bir cinse geçip o şarkıları da denediğim oluyor. Mesela Üşüyorum Tek Başıma, Sibel Can'ın meşhur şarkısını kadın ağzıyla yazmak mecburiyette kaldım. Bir hafta kendime gelemedim.
<laughs> Ninocuğum, sen sevgili eşin artık 20 sene mi oldu ne ben tanışalı?
Evet.
Jeannie, Allah rahmet eylesin, kanserden kaybetmiştin.
Evet.
Ve ben bu YouTube kanalımda kanserden saçını kaybeden, saç kıran, herhangi bir hastalıktan saçını kaybedip de bunalıma giren, toplum içine çıkmaktan vazgeçen hanımlara destek olmak amacıyla saçlarımı bilinçli olarak her yıl 6 Şubat'ta tıraş ediyorum. Ve bu yıl itibariyle her ayın 6'sında saçını tıraş eden, tıraş etmek isteyen benim vasıtamla, Fatma'nın eliyle konuk ediyorum. Saçlarını tıraş ediyoruz. Üşürlerse onlara peruk hediye ediyorum. Fakat bu yıl çok büyük bir tesadüf seninle, sen de eşini kanserden kaybeden bir sanat adamı, bir erkek, bir insan olarak
O da şapka giymişti. Bir şey daha söyleyeceğim. Ben bu güzel görüntüyü 13 yaşımda tanıdım. Yaklaşık 30 sene peruka giydim. Fakat perukamı çıkarıp natürel olduğumdayka ne olduğum ve kendime gelen güvenle çok daha şanslı günler yaşadığımı biliyorum. Onun için saç sadece bir görsel aksesuardır. Onu çok büyütmemek lazım. Ha gel de anlat diyeceksin. Hiçbir kel sevgilim olmadı ama belli olmaz. Yani beni rahatsız eden bir şey değil.
Ne düşünüyorsun? Saçlarımı her yıl tıraş etmem ve kadınları da her ayın 6'sında arzu eden hanımlara tıraş olmayı ikna ederek onların da saçlarını bilinçli olarak tıraş etmesine ikna etmem ve saçlarımı tıraş etmem konusunda ne düşünüyorsun? Bilinçli olarak.
Yok, bu senin yaptığın, senin ruhunla oluşan güçlü bir kadının şeyleri, yani düşünce tarzı. Bunu herkes anında kabul etmekte güçlük çekebilir. Mesela ben bunu yaşamış bir erkek olarak saçlarım döküldüğünde bir kasketim vardı. Ondan sonra zaman içinde bir peruka denedik çünkü Beatles orkestrası kurmuştuk. Herkeste saçlar buraya kadar, bende saç yoktu. Ve ilk sefer perukayla öyle tanıştım. Ve peruka bana kötü oyunların oynadığı günler de var. Bir gün son sevgilimle o zamanlardaki beni Cary Grant zannetti. Bu komik bir olaydı. Rock Hudson'da veyahut Cary Grant'le Grace Kelly falan filmlerinde hanımlar yaklaştığında erkeği saçından tutarlardı. Bu kadın beni Cary Grant'le karıştırınca <laughs> saçı elinde kaldı. O gün de ben gerçekten hayatta dalga geçmeye karar verdim. Belki çok utandım ama bugün onu güzellikle, rahatlıkla anlatabiliyorum. Yani insan olduğu gibidir. Seven, beğenen o şekli de beğenebilir diye inanıyorum ve söylüyorum.
Evet, saç <clears throat> beni inşa edemez. Ben saçı inşa ederim. Berin Hanım, İzmirlisiniz. Bugün soframızda siz de kanserden yakınını kaybetmiş biri olarak bu konuları bilen, hisseden, yaşayan birisiniz. Benim bilinçli olarak saçları tıraş etmeye hanımları ikna etmem, bu kanalda bunu yapmam konusunda, saçlarımı tıraş edip kel kalmam konusunda ne düşünüyorsunuz?
Bence çok güzel bir atılım. Ama tabii ki iş insanın ruhunda bitiyor. Ruhu güzel olanın herkesin saçı olup olmaması önemli değil. Tamamen ruhla olan bir şey bence. Ruhu güzel olanın saçı zaten güzel olur. Olmasa da olur. Ruh önemli.
Olmasa da olur. Bravo. Şimdi masamızda Beste Hanım var. Beste Hanım, benim saçlarımı her yıl tıraş ederek hanımlara saç sizi ifade etmiyor. Siz saçlarınızla istediğiniz gibi o yeni bir kişilik, yeni bir karakter, yeni bir tip yaratabilirsiniz. Mesajım hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel bir çalışma yapıyorsun. Tebrik ediyorum. Gerçekten bizi biz yapan aklımız ve kalbimiz. Bunu fark etmek için belki sen vesile oluyorsun.
Bir kadını saçı ifade etmiyor değil mi?
Evet,
Bir kadın istediği şekilde saçlar yaparak istediği kadar kadın olabilir eğer konu fiziksel görüntüyse.
evet. Ama bunun önemsiz olduğunu vurguluyorsun. Teşekkürler.
Teşekkürler. Ve Figen Hanım sigarayı bıraktı. Bugün 3. yılı ve buna da sebep olan, başlatan Beste Hanım'dı. Onun tedavisi başladı. 3. gününüzde sigarayı bırakmak konusunda nasıl hissediyorsunuz Figen Hanım?
Çok, çok iyiyim. Bomba gibiyim. Herkese tavsiye ediyorum.
Harika.
Saça gelince de bence insan saçla güzel değildir. Ruhuyla, kalbiyle. Destekliyorum sizi. Öpüyorum Fatoş Hanım.
O zaman sizi şimdi tıraş edelim.
Yok. Şimdi ona hazır değilim. Ama inşallah hazır olduğum zaman söz.
Benim kanalda tıraş olacaksın.
Evet, aynen.
Anlaştık. Kadınları saçların ifade etmediğini, kadının saçı olmadığında kadınlığından vazgeçmesi gerekmediğini, güzelliğini kaybetmediğini ifade ediyoruz. Bunlara katılıyor musun?
Hayır. Kesinlikle. Bir insanın kendi ruhu güzeldir, kalbi güzeldir. Saçıyla paha biçilemez yani. Eleşçeyi fiyatı biçilemez. Saçı olsun olmasın. Ruhu güzel olsun.
Kadın kadındır, güzeldir.
Aynen.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Ben de.
Ve bu masamızda bu güzel toplantıdan sonra nerede? Evet, Liman Restoran'dayız. Nerede bizim müziğimiz?
Kim efendim?
Nino Varon Hastayım'la veda ediyoruz.
Ben söyleyeyim Cihan Bey hemen.
Liman Restoran'da Büyükada'dayız. Deniz kenarındayız. Hepinize teşekkür ederim. Bu 6 Haziran 2024 yılının muhteşem anısı için. Seni seviyorum Nino. Yılların dostluğu. Teşekkür ederim. Seni seviyorum Beste. Seni seviyorum. Sesi yükseltelim. Nino Varon, hastayım.
Ben de hastayım. Çakmak nerede? Çakmak nerede? Çakalım. Favori şarkım bu. Daha sonra evde
Hastayım, hastayım. Dokunmayın bana, çok hastayım. Annesini hiç görmemiş, terk edilmiş bir çocuk gibi hastayım. Sigaram sönmüş, umutlar çökmüş, her gün ölürüm. Sensiz, sensiz kirliyim, sensiz çirkinim, sensiz yalnızım, çok yalnızım. Umutlar küskün, anılar üzgün. Her gün ölürüm, ölürüm sensiz. Sensiz yorgunum, sensiz yoksulum. Yaralı şu ruhum, sen gidince. Hastayım, hastayım. Dokunmayın bana, çok hastayım. Uzaklarda bir zindanda, unutulmuş bir mahkum gibi hastayım, hastayım. Dokunmayın bana, çok hastayım. Annesini hiç görmemiş, terk edilmiş bir çocuk gibi hastayım.
İşte böyle arkadaşlar. Yeniden görüşmek üzere. Hoş kalın, gülerek kalın. Ve 6 Temmuz 2024 günü için saçını tıraş etmeye hazır olan bayanlar.
Lütfen yazın, bekliyoruz. Hoş kalın daima. Gülerek kalın. Saçlarınız sizi siz yapmıyor hanımlar. Siz saçlarınızı istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz.
Gözlerim sana sıcaktı avuçlarım.